Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atıp beğenmeyi unutmayın. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımda kalmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Son dönemde her yaptığıyla olay olan Hande Erçel, Kerem Bürsin'le yaşadığı aşkla magazin gündemine damga vurdu. Rol aldığı dizinin çekimlerinin bitmesinin ardından soluğu tatilde alan Erçel kız arkadaşlarıyla Bodrum'a gitti ve güzel oyuncu muhabirlerin sorularını yanıtladı. Bir süre tatil yapmak istediğini söyledi güzel oyuncumuz ve Türkan Şoray konularını vardılar. Sizin böyle şeyleriniz yok mu sorusuna da cevap verdi. Oynamam dediğim hiçbir şey yok diyen Erçel, hiç öyle bir şey yok açıklamasında bulundu güzel oyuncumuz. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız Haberdar Ol kanalımda kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.